Merhaba arkadaşlar, bugün cebirsel ifadeler konusunu işleyeceğiz. Yanımızda Çınar arkadaşımız var. Hoş geldin Çınar.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam.
Şimdi cebirsel ifade ne demektir? Ondan bahsedelim. En az bir değişken ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifadeler denir. Cebirsel ifadelerde bilinmeyen sayıyı temsil eden harf ya da sembole değişken denir. Cebirsel ifadelerde toplama çıkarma işlemiyle ayrılan kısımlara terim denir. Değişken içermeyen terimlere sabit terim. Her bir terimin sayısal çarpanına katsayı denir. Mesela Çınar 3x eksi 5. Değişken nedir bunun?
X.
Terimler nedir?
3x ve eksi 5.
Eksi 5 virgül. Katsayılar nedir?
3 eksi 5.
3 eksi 5. Sabit terim nedir?
Eksi 5.
Eksi 5. Harika. Diğerine bakalım. Diğer tablo. Değişkenler nedir?
M, N, P.
M, N ve P.
P.
Terimler nedir?
3M ve N ve eksi P.
Evet. 2M, N ve eksi P. Katsayılar nedir?
2, 1 ve eksi 1.
2, 1 ve eksi 1. Harika. Sabit terim?
Yok. 0.
Yok. 0. Şimdi şurada hemen gösterelim. Ne diyor bize burada? Cebirsel ifade, terimler, katsayılar, sabit terim. Terimler nedir? M artı 8, x eksi 5'in M 8x eksi 5.
M, M 8x eksi 5.
Katsayıları 1, 8 eksi 5.
1, 8 eksi 5.
Sabit terimi eksi 5.
Eksi 5.
15a artı 2b. Terimler ve 2b.
15a 2b.
Katsayılar ve 2.
15 ve
Sabit terim Yok.
yok. 0.
0. Terimler x eksi y 1.
1, eksi 1 ve eksi
X eksi y eksi 1. Katsayılar 1, eksi 1, eksi 1.
1,
Sabit terim eksi 1.
eksi
M bölü 3 eksi 21. Terimler M bölü 3 virgül eksi 21.
1 bölü M bölü 3
Katsayılar 1 bölü 3 eksi 21.
1 bölü 3 2, 21.
Sabit terim eksi 21. Süper. Benzer terim ne demektir? Bir cebirsel ifadede aynı değişkenleri bulunduran terimlerdeki değişkenlerin kuvvetleri de aynı ise bu terimlere benzer terim denir. Cebirsel benzer terimler nedir burada? Kuvvetleri aynı olacak. Kim onlar?
12x ve eksi 3.
Evet, 12x virgül eksi 3x. Evet, diğer satırda 12x kare eksi 3x.
Y ve 5.
Evet ve 5y. Bunlar benzer terim. Diğeri 3. satır.
Eksi 2m ve 3m.
Harika. 3m. Diğeri
2p ama kare 2p.
Kare. 2 tane 2p kare. Evet. Çok güzel.
Şimdi sözel ifade edelim. Cebirsel ifadeler sözel ifade edilmiş ya, bunu cebirsel ifadeye dönüştürelim. 5 TL karla satılan gömleğin fiyatı.
X artı 5.
X artı 5 ya da 5 artı x. 3 TL zararla satılan kalem.
X eksi 3.
Harika. Masanın boyunun 6 katı.
X çarpı 6.
Evet, 6x. Kasadaki elmaların yarısı.
X bölü 2.
X bölü 2. Bir sayının iki katının bir eksiği.
X çarpı 2 eksi 1.
Evet. Bir sayının bir eksiğinin iki katı.
X eksi 1 çarpı 2.
Aç parantez, kapı parantez 2. Bir sayının iki fazlasının 3'te 1'i.
1 bölü 3 çarpı parantez x artı 2 parantez kapa.
Evet. Bir sayının 3 eksiğinin iki katının 5 fazlası.
2 çarpı parantez x eksi 3 parantez kapattık artı 5.
Artı 5, süper. Evet, cebirsel ifadenin değerine gelelim. Değişkenin yerine yazılan farklı doğal sayılara göre cebirsel ifadenin değeri değişir. Fiyat güncelleniyor. X yerine ne demiş önce? 2 yaz.
2
O zaman 108'i 2'ye bölüyoruz.
43 10 11
11'den çıkarıyoruz. 54 eksi 11'den 43.
43
Bu sefer 9 koy demiş x yerine. 108 bölü 9 eksi 11 kaç yapar?
9 12 1
Burası 12 yaptı. 12'den 11 çıkar. 1. Burada da A 10 sa 3 çarpı 10 30
3 çarpı 10 30 eksi 5 25
25 2 çarpı 25'ten 50.
50
A'ya 12,5 koy demiş. 2 çarpı 3 çarpı 12,5 eksi 5. Kaç yapar bunun sonucu?
65.
65. İşlem yapınca çıkıyor. Şimdi sözel ifade m eksi 17 ne demektir?
Bir sayının 17 eksi.
Evet, bir sayının 17 eksi eksi eksik olunca eksi. 2k artı 3.
Bir sayının 2 katı 3 fazlası.
Bir sayının iki katının 3 fazlası. 2 çarpı ne eksi 8.
Bir sayının 8 eksinin 2 katı.
Evet, önce parantez içi değil mi? Bir sayının 8 eksiğinin 2 katı. P bölü 2 eksi 3.
P sayısının yarısı 3 eksi.
Evet, bir sayının yarısının 3 eksiği çıkarmışız. 2 bölü 3 U artı 5.
Bir sayının 5 fazlasının 3'te x'i.
Harika. Bir sayının 5 fazlasının 3'te 2'si. 3 çarpı y eksi 9 artı 7.
Bir sayının
Bir sayının 9
9 eksiğinin 3 katının 7 fazlası.
eksiğinin 3 katının 7 fazlası. R artı 3 bölü 5.
Bir sayının 3 fazlasının 5'te 1'i.
Evet, 3 fazlasının 5'te 1'idir diye söyleyebiliriz.
5'te 1'i.
Şimdi geldik modelleme ile cebirsel ifadeyi yapmaya. Nedir burada?
3x artı 2.
3x artı 2. Harika. Bu nedir? 2k artı 12.
2k artı 12.
Süpersin. Geldik soruya. Uzun kenarı kısa kenarın 2 katı.
Şimdi kısa kenarı x diyeceğiz.
Nan 3 fazla. Süpersin.
Uzun kenar 2x artı 3.
2x artı 3. Bize neyi sormuş?
2x artı çevresini de toplayıp 2 çarpacağız.
Çevresi. Kısa kenar uzun kenarı topla. 2 ile çarpacağız. Süper. Kaç yapıyor?
6x artı 16.
10.
16.
6x 2 3 3x ya. 6x artı 6.
6.
Evet. Kenar uzunluğu K birim olan kare 16 eş parçaya ayrılmış. Kırmızı şeklin çevresinin cebirsel ifadesi. Şimdi şurada bir karınca var. Bak böyle gidiyor. Değil mi? Kaç birim kare gitmiş?
Evet.
Saydık.
7 tane boyalı kare gitmiş.
Yok.
Yani kenardan 16 tane.
Kenardan 16 tane gitmiş. Değil mi? Uzunluğu K ise o zaman 16K olur.
16K.
Hatta şöyle olur. Böyle gittiğini düşün. Değişen bir şey olmaz. Değil mi?
Olmaz.
Evet. Evet, şekilde yeni nesil soru. Ne diyor bize? A uzunluğunda hepsi, değil mi? 3 çubuk verilmiş. Çubuklardan birincisinin iki ucundan 10 santimetre kesiliyor. O zaman buradan 10, buradan da 10 gitti.
O zaman birinci çubuk 20 eksi A.
O zaman A eksi 20 kaldı.
20
Sonra bunu da ne yapmış?
bölü 2
2 eş parça. O zaman A eksi 20 bölü 2.
bölü 2.
Denizli gitti değil mi? Bunlardan biri gelir diyor. Gelemez diyor. Bu gelir. İkinci çubuğa nasıl işlem yapmış?
A eksi 3
Ne diyor bize? İkinci bir ucundan demiş değil mi? Şuradan 3. 5 eş parça. O zaman A eksi 3 bölü 5.
5.
Hangisi gitti? Bursa'da gitti.
Bursa.
Diğerini ne yapmış? Üçüncüsünü iki ucundan 7 santim kesmiş.
A eksi 14
Süpersin. A eksi 14 bölü 3.
bölü 3.
Nerede var? Burada var. Bu da gitti. O zaman cevap Adana.
Cevap Adana.
Ve ödüllü soru. Bu da ödev olsun. Cevapları yoruma bekliyoruz. Başarılar.